Evet, bağımlılıkları kurmayla ilgili arkadaşlar en son söylemiştik. Google Play hizmetlerini kullanmada eğer uygulamamızı Play Store'dan yükledikten sonra modeli cihazı otomatik olarak indirecek şekilde yapılandırabilirsek, yapılandırabiliriz. Bunu yapmak için de uygulamamızın Android Manifest XML dosyasını arkadaşlar şu kodları eklememiz gerekiyor burada. Android name dedikten sonra Google.com, yine Google ML Kit Vision burada yine kullanacağınız kütüphaneye bağlı. Yani bir önceki örneğimizde işte nesne etiketleme, resim etiketlemeden bahsetmiştik. Burada da resim etiketleme ile ilgili kullanacağımız vision nokta dependencies dedikten sonra arkadaşlar Android value ICA diyebiliyoruz. Tabi burada ICA'dan farklı olarak model 2, model 3 gibi farklı modeller de var. Bunlardan istediğimizi seçebiliriz. Yine bu kütüphaneyi araştırırsanız da sonucu alabilirsiniz. Şöyle bir bakın, deneme yanılma yapabileceğiniz, deneme yapabileceğiniz sitesi, Google'ın sitesi, bu adresi şu arkadaşlar. Vision dedikten sonra buraya istediğimiz bir resmi sürükleyerek sonucunu alabilirsiniz. Bakın, bir tane karikatür gönderiyorum öncelikle. Yani yine burada da ben robot değilim'i çıkarttı. Evet, bakın person %85 oranında person olarak tanımladı iki tane şahsı. Yine ikincisini %84 oranında tanımladı. Clothing yani giysi %79, giysi %75 gibi JSON sonuçlarını da alabilirsiniz bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Nesnenin neleri ne kadar oranda tespit ettiğini görebilirsiniz. Şurada arkadaşlar bakın kodlara da erişebiliyoruz. Reset diyelim. Başka bir tane resim gönderelim. Bakalım. Hazırlamıştım biraz önce. Şöyle bir tane onun ben robot değilim görüntüsünü aldık. Bakın burada işte animal dedi. %80 oranında büyük bir ihtimalle şuradaki hayvanı tanımladı. Bu bir kepçe görüntüsü. Yine hayvan, building, binalar tanımladı. Yani başarı oranı bayağı bir yüksek aslına bakarsanız. Siz de birkaç resimle veya bir görüntüyle birkaç derken kullanmak istediğiniz nedir ona göre mesela şu hata kodunu gönderelim Merve'nin.
Bakalım bunu nasıl tanımlayacak. Font dedi. Bakın yazıyı tanımladı. Screenshot ekran görüntüsü olduğunu %74 oranında dedi. Ekran görüntüsüdür. İşte multimedya var %73 oranında. Software yani bir yazılım var %71 oranında. Aslında oranlar %71 gibi düşük görünüyor ama aslında doğru bir sonucu vermiş bize göre. Çünkü özellikle burada software ve font veya işte yani yazı anlamında font, darkness yani karanlık bir görüntü olduğu, rectangle yani bir kare olduğu gibi, dikdörtgen olduğu gibi bilgileri bize veriyor arkadaşlar. İşte bu kütüphaneyi siz de kullanarak dediğim gibi uygulamalarınızda özellikle yüzde kaç kriter vereceksinizi buradan belirleyebilirsiniz. Burada dediğim gibi eğer Play Store'dan indirilsin, yani benim uygulamamı indirdikten sonra ilk kullanımda Play Store'dan bu kiti indirsin istiyorsanız sizin uygulamanızın küçük olmasını sağlar, boyutunun küçük olmasını, ama bağımlı olursunuz. Online kullanıcının online bu uygulamayı sürekli indirmesi gerekir. Bazı uygulamalarda özellikle dediğim gibi bu şekilde çalışmanız daha doğru olabilir. Veya offline'ı tercih etmek de yine uygulamanıza göre değişiklik gösterir arkadaşlar. Tabii burada resim etiketleme olduğu için bir galeriden fotoğraf çekme görevini yapmak için bir buton, seçtiğimiz fotoğrafı ekranda gösterecek bir image view, etiket bilgilerini gösterecek bir text view ve üzerinde etiket işlemleri yapacağımız input image nesnesini sınıf içerisinde tanımlamamız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi işte image view, image view, text view, buton, buton 2, iki tane buton tanımlamış. Herhalde birisi yüklemek için yani görev şeyden galeriden fotoğraf çekme butonu, ikincisi ise tanımlamaya başlama butonudur. Büyük bir ihtimalle tanıla butonudur. Input image diyerek ve local model diyerek değişkenleri tanımlamış arkadaşlar. Siz de dediğim gibi kullanacağınız nesneye göre bu şekilde değişkenlerinizi kendiniz tanımlamanız doğru olur. Buradaki örnekte dediğim gibi bir fotoğrafı çekme ve hemen o fotoğrafın sonuçlarını gösterecek bir text view, yani resmi gösterecek ve resmin sonuçlarını gösterecek ne olduğuna yönelik bir tanımlama yapılmış. İşte giriş görüntüsü hazırlama var. Input image sınıfından arkadaşlar. Görüntümüzü tutacağımız bir nesne oluşturmamız gerekiyor. Çeşitli görüntü kaynaklarından input image nesnesini de oluşturabiliriz. Nedir? Media info, özür dilerim. Media image yani kayıtlı olan dosya URI'si, byte buffer veya byte array ve bitmap şeklinde dört tane nesne oluşturabileceğimiz dört tane nesnemiz var daha doğrusu. Görüntü kaynağımız var.
Buradaki işte override fun dedikten sonra on create'de bakın bakalım image view demiş. Find view by ID r.id image view dedikten sonra text view buton 3 tane nesne. Ardından buton set on click listener, yani butonun tıklaması dinleniyor ve ID intent dedikten sonra tip image'ıma ve action intent action get content içeriğini getir ve start activity for result dedikten sonra da arkadaşlar görsel seçim butonunu oluşturmuş burada. Yani burada yaptığı şu kodlarda görsel seçim butonu ve butona basıldığında da resimleri seçmesini sağlıyor. Yani diğer dosyaları görüntülemeyi değil, sadece resimlerin görüntülenmesini sağlıyor ve telefondaki işte görsel seçim diyerek telefonunuzdaki kayıtlı olan görselleri çalıştırabilir listelemenizi sağlayan bir ekran görüntüsü. Daha doğrusu kod yapısı bu arkadaşlar. Burada özellikle hani galeriden fotoğraf seçme. Siz eğer cep telefonundan canlı görüntü yani kamera kullanımını yapacaksanız kamera kullanımına yönelik şuradaki kodları değiştirmeniz doğru olacaktır. Burada dediğim gibi şu an için görsel seçi galeriden görsel seç kodlarını yazmışız burada. Eğer galeriden seçtiğimiz arkadaşlar fotoğraf on activity result metoduyla işliyoruz. On activity result istemci kodunun doğru olduğunu kontrol ettikten sonra da seçtiğimiz fotoğrafı image view'de göstermemiz gerekiyor. Burada da bakın eğer kod doğruysa, yani hani dönüş kodu 1 ise hatalıdır. Resim seçilmemiştir. Data hatası, veri yani resim hatasıdır. Resim seçilmemiştir ya da resim bozuktur. Bunu mutlaka hani kullanmamız gerekiyor. Try catch yapısında da işte try denildiğinde de yine resmin yolunu input image ile alıyoruz. Catch'te de hatamızı yazdırıyoruz arkadaşlar. Burada dediğim gibi seçtiğinizin image view'de görüntülemesini sağlamak amacımız. Tabii görüntü etiketleyici yapılandırmada da burada gördüğünüz gibi arkadaşlar input image nesnesini image labeler sınıfından önce örnekleyeceğimiz bir etiketleyiciye ihtiyacımız var. Varsayılan ayarlar güvenilirlik oranı %50'den büyük etiketleri döndürsün diye ayarlanmış. Ben şu resmi biraz büyüteyim. Kodu daha net görün arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bakın varsayılan şeyde Options'ta Image Labeler Options Builder dedikten sonra Oran burada %50 olarak verilmiş gördüğünüz gibi. Siz bu oranı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Yani %50 yerine 70 oranına çekebilirsiniz doğruluk arttırılsın diyerek. Veya kesin doğruluk olsun denildiğinde %90 civarına çekersiniz ama bu sefer nesnelerinizde tanımlanmadığı zaman da hani sonuç döndürmemiş olur. Onun yerine bu oranı %50'nin üstünde veya %50 gibi veya %70 gibi kullanacağınız yine uygulamaya göre arkadaşlar denemeyle bu değeri değiştirmeniz size bağlı. Tabii Labeler'da yine get client dedikten sonra bakın burada işte label indicates'te arkadaşlar resmin en yüksek tahmin %90 işte sıfırsa, yani aslında i büyük i denk sıfırsa denildiğinde, ha evet, en yüksek oranda en iyi tahmin, en yüksek tahmini kaçtır? İşte burada hani söylemek istediğim şey şu arkadaşlar, ne derler onu, 3 tane, 4 tane sonuç getiriyor. Biraz önce şuradaki örneklerimizde dediğimiz gibi şurada bakın neredeydi o? Heh. Şurada mesela işte ilk dördünü getirmeyi sağlıyor. 98, 95, 95, 92 gibi. İşte sıfırıncı nesne, yani ilk en yüksek oranlı olan nedir? Sports uniform. İkincisi de basketball shorts ve jersey olarak. Biz burada getirdiğimiz şey kodda yapılan nedir? Getirilen en ilk seçenek, ilk sonuç en yüksek orana sahip sonuçtur. Bu da en yüksek tahminle ne olduğunu yazdırmanızı sağlıyor. Ondan sonra eğer işte %90'dan yine büyük bir orana sahipse detaylar ekleyebiliyorsunuz. Yine oranları %90'ın üstünde olan sonuçları getirebiliyorsunuz. Ve eğer işte ilk 4'ten küçükse, yani hani şöyle söyleyelim, sonuçlar ilk 4 sonucu getirmeyi sağlıyor diyelim şurada. İ küçük 4 dediği için de ilk 4 sonucu bize getiriyor. Tabii sıfırdan başladığı için 0, 1, 2, 3. sonuçları, yani ilk 4 sonucu bize getiriyor. Şurada dediğim gibi %90'ın üzerinde olan son detayları da yine bize getirmiş oluyor. Eğer %90'ın üzerinde veya 0, yani şöyle söyleyelim, ilk seçeneğimizi zaten getirecek ama eğer sonuçlar %90'ın üzerinde değilse burada ilk 3, yani ilk 4 seçeneğinde, şurada biz zaten birinciyi yazacaktık. Sonraki 3 seçeneğinde ekrana getirilmesi sağlanıyor arkadaşlar.
Burada dediğim gibi bu kodlarla ayarlarını, kodların ayarlarında işte şurada %50 oranın üstü diyerek veya %70 oran, şunu 0.7 yaptığınız zaman 7, 70'tir pardon. 71 yaptığınız zaman %71 oran olarak float değeri olarak vererek oranları değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi tanımlayacağınız nesnenin kesinliğinin yüksek olmasını istiyorsanız özellikle %70'in üzerine seçmeniz daha doğru olacaktır. Ama nesnenin de tanımlanması, yani özellikle karanlık durumlarda, hoş karanlık durumda olsa yine bir şekilde tanımlayacaktır. Biraz önce yaptığımız denemelerde olduğu gibi, şurada yaptığımız denemede olduğu gibi işte bunun %73 oranında multimedya, yazılım ve darkness yani karanlık bir görüntü olduğunu bize vermişti. Burada da siz de hani ilk zaten alacağımız sonuç orada belirtilen %90'ın üzerinde olan sonuçlar burada %90'ın üzerinde yok. Birinci sonucu verecek. İşte font diyecek. Daha sonra ikinci, üçüncü ve dördüncü sonuçları da bize verecektir. Tabii bunları burada sadece direkt ekrana yazdırmış durumda. Siz bunu arka planda kendiniz yorumlayarak, yani biraz daha if yapısını değiştirerek, birleştirme işlemi yaparak sonucu tek bir sonuç olarak verebilirsiniz. İşte beyaz bir köpektir gibi sonuçlar verebilirsiniz. Ayrı ayrı sonuç vermek yerine burada ayrı ayrı bunları birleştirip ayrı ayrı sonuç vermek yerine tek bir sonucu yine if ile şey yapabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı şekilde şunu da verdiğimiz zaman üçüncü hatayı yine aynı şekilde font, screenshot, teknoloji, multimedya, software sonucunu görebiliyoruz arkadaşlar. Görüntü biraz daha net olduğu için fontu %82 oranla çıkardı. Farklı resimlerle de bunları yine denemeniz mümkün. Bakalım benim elimde farklı resim var mı? Şurada. Mesela tabii bu şöyle bir resim, pardon değil tabii. Önce resetlememiz lazım. Şu resmi gönderdiğimiz zaman hem bir insan resmi hem de yazı var. Bakalım, evet. Pants, pantolonu tanıdı. En yüksek oranlı. Bakın koyu yeşil. Person dedi. Luggage, baggage yani çantadan bahsetti. Bags, bag dedi. Top.
Gibi üst yazı. Yazıları burada tabii çıkartmadı. Daha çok görüntü işlemede yazı değil, insanı öncelikli tanımış oldu arkadaşlar. Dediğim gibi deneyeceğiniz kütüphane çeşitleri, yani daha doğrusu deneyeceğiniz demeyelim de kullanacağınız kütüphane farklı kütüphaneler var. Biz burada resim etiketlemeden bahsettik. Siz farklı kütüphaneler dediğim gibi nedir? İşte kullanacağınız API'ler, metin tanıma kullanabilirsiniz. Yüz algılama, barkod taraması yaptırabilirsiniz mesela. Özellikle hani kare kod tanımlaması, barkod tanımlaması da yine eğer bir yapacağınız uygulamanızda alışveriş veya şirket uygulaması, bir market uygulamasıysa barkod taraması yaptırarak yine barkoddaki ne olduğunu buldurmanız mümkün. Dil tanımlama var dediğim gibi. Tercüme işlemi yapabilirsiniz veya akıllı yanıt hizmetlerini kullanmanız mümkün. Bunun için dediğim gibi kullanacağınız özellikle işte uygulamanıza dahil edeceğiniz kütüphane Google'ın ML Kit, Machine Learning Kit'i. Bu, daha sonra hangisini kullanacaksanız, hangi API'yi onu eklemeniz yeterli olacaktır. Tabii ona uygun da bir uygulama geliştirmeniz mümkün. Daha geniş arkadaşlar bilgi alacaksanız da burada Mobil Dev'den yine Google ML Kit ile görüntü etiketleme adresinden bununla ilgili daha geniş kodları da alıp deneyebileceğiniz bilgi alabilirsiniz. Ben de şu an hani oradan size anlattım. Özellikle şeyde ne derler arkadaşlar, görüntü etiketleyici yapılandırmayı orada anlatmış. Siz dediğim gibi bu örneği işleyerek daha geniş, daha farklı API'ları kullanarak, kütüphaneleri kullanarak da uygulamalarınıza monte edebilirsiniz arkadaşlar Machine Learning paketini Google'ın. Tabii dediğim gibi yine custom model de var. Yani hani custom derken düzenlenebilir modeller de var. İstediğiniz gibi bağımlılıkları kurabilirsiniz. Ve onun işte imaj tanımlama custom paketleri. Bunda da yine arkadaşlar kendi kütüphanenize bunları dahil etmeniz ya da kendi uygulamanıza bunları dahil etmeniz gerekiyor.
Mesela şöyle bir custom'da da şöyle bir sonuç elde edebiliyorsunuz bakın. İşte şu resmi yükleyip tomato bacterial demiş %66, yani aslında bir mesela bitki, hani şimdi zirai uygulama, zirai ilaç uygulaması yapacak bir arkadaşımız vardı. Onun özellikle kullanabileceği çok güzel bir örnek. Bu da custom. Şurada. Evet. ML Kit Custom model. Buradan da dediğim gibi özellikle işte bir bitkinin yaprağında işte ya da bir zirai uygulama yaptığınız zaman fotoğrafı gönderip kullanıcının fotoğrafı göndermesi ya da hiç göndermeden sizin uygulamanızı kullanarak burada bu fotoğraftaki hastalığı tanımlaması, bu hastalığa uygun da ilaç tavsiyesi veya işte tabii yine kendi zirai uygulamanızı yapacağınız için şirkete bağlı olarak yapabilirsiniz. Bakın farklı dediğim gibi burada uygulamalar yapılmış işte. Yine sonuçta resimler internet ortamında var olan, Google'da var olan resimleri kullandığı için biraz daha net tanımlama yaptırılabilir arkadaşlar. Özellikle bitkinin ne olduğunu tanımlatabilirsiniz öncelikle. Evet. Burada dediğim gibi şey yapabileceğiniz, şunları da ben ekleyeyim. Daha geniş bilgi alacağınız adresleri de ekleyeyim şurada. Şöyle yapalım. Evet. Buna hemen. Evet, kaynakçayı tekrar göstereyim. Daha geniş bir kaynakça olsun. Developers Google.com'da ML Kit. Zaten burada ML Kit'te arkadaşlar birçok, yani hepsini görebilirsiniz. İşte görüntü işleme, custom modeller, Firebase Google.com'dan yine ML, Info.com'da yine ML Kit on device, Ravenderlich.com'da yine Image Recognition var ve TC Hub Dev'de de yine ML Kit Collections, Image Classification konuları yine burada daha geniş bilgi alacağınız adresler. Özellikle dediğim gibi Google Developers Google.com'da ML Kit diyerek hangi API'yi kullanacaksanız onunla ilgili, yani Vision görüntü işleme mi yoksa diğer mi? Şurada ben hemen açayım bakın.
Adresi. Evet, Türkçe desteği var mı diye bakacağım. Yok. Evet, İngilizcemiz şart. İngilizce olması şart diye söylediğimiz olay bu arkadaşlar. Burada da örnekler de var. Yani sample örnekler de var arkadaşlar. İşte Vision API'si, API'yi, AutoML hızlı başlangıç gibi. Natural Language yani dil tanımlama, dil tanıma. Özellikle son dönemde hani tamam, Google Translate özellikle çok kullanılıyor ama Google Translate'i de kendi kütüphane şeyinize, uygulamanıza gömmeniz bu yönden kolay. Yani bunu da hocam nasıl olsa Google'ın Translate'i var, onu kullanırız. Evet, onun API zaten bu. 58 tane dili tercüme ya da çevirme işlemi yapabiliyor. Dediğim gibi burada farklı farklı, bakın, text recognize, face detection gibi hepsini ayrı ayrı işlemeniz mümkün arkadaşlar. Android için, iOS için neler kullanacağınızı burada zaten bize vermiş. Sürümüyle ilgili de bilgi vermiş. Yani kullanılan sürümle ilgili de. Tabii diyeceksiniz ki ya hocam, biz temel olarak uygulamamızı bitiremedik. Daha kendi yani basit olanı bitiremedik. Bunları eklememiz arkadaşlar, bitirenler var aranızda. Siz de bitirdiniz, bitirmediniz. Yani daha sonra da yine bunları uygulamalarınıza gömebilirsiniz. Geliştirebilirsiniz. Bu da özellikle GitHub'a da eklediğiniz zaman uygulamalarınızı size referans olacaktır. Son dönemde hani Türkiye'de özellikle arkadaşlar yazılımcılar yurt dışıyla online olarak çalışmaya başladılar. Remote work denilen uzaktan çalışma kavramı. Biliyorsunuz hani salgın dönemiyle artık uzaktan çalışma kavramı iyice arttı. Hani Türkiye'deki şirketlerle de ama yurt dışındaki şirketlerde de arttı. Bunu daha önce de konuştuk zannedersem ama şunu tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Özellikle Hindistan, Avrupa ve Amerika'daki şirketlerle çok fazla yazılım konusunda uzaktan çalışma yönteminde çok çalışıyordu eskiden beri. Ama son 2-3 yıldır Hindistan'da işte sahtekarlıkların artması diyelim ya da işte kod kopyalamanın artması gibi Avrupa şirketlerinin onaylamadığı, etik olmayan davranışların sergilenmesiyle, yani nedir bu en basitinden? İşte Hintli bir yazılımcıya bu projeyi veriyor. Hintli yazılımcı Çin'de yazılımcıları, hani taşeron, <laughs> Avrupalı taşeron kullanıyor, Hintli de taşeronumuzda alt taşeron kullanıyor. Biraz aslında Türkiye'deki yapıya da benziyor ama şu an için yazılım sektöründe bunu yapmayın. Avrupalı çünkü bu yüzden Hint pazarını, Çin pazarına zaten güvenmediği için Hint pazarını tercih etmemeye ve Türkiye'den yazılımcıları kullanmaya başladı. Tabii bunun için bazı şartlar var. Yani hani şirketlerin işte mezun olma durumu veya yaptığınız işi aslında kanıtlamanız. Bu da dediğim gibi GitHub'daki işleriniz. İşte her işten ucundan biraz, ucundan biraz değil, tam bir projeyi kapsamlı yapmanız sizi avantajlı hale getiriyor. İlla coder olmak zorunda değilsiniz dediğim gibi user interface, user experience gibi konularda da yine yurt dışında, Avrupa'da özellikle çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Ha, diyeceksiniz ki ya hocam çok mu veriyorlar? Arkadaşlar yani basitçe örnekleyecek olursak Türkiye'deki yazılımcılar size başlangıç düzeyi asgari ücret verir. Şirketler asgari ücret verir. Avrupalı da asgari ücret veriyor. Tabii Türkiye'nin asgari ücretiyle Avrupa'nın asgari ücretini Türkiye'de olduğumuz sürece kıyaslamaya gerek yok. Kazancı çok daha yüksek Türkiye'de olduğunuz sürece. Avrupa'ya gitseniz tabii orada da yine asgari yaşam düzeyinde yaşarsınız ama Avrupa'nın asgari ücretini alıp Türkiye'de yaşarsanız biliyorsunuz hayat şartlarınız biraz daha düzelecektir. Evet, bugün vereceğim hani bilgilendirme bunlar. Katılan arkadaşlardan Merve, çözebildin mi problemini? Kaydı sonlandırayım ben.